Sen ne var şimdi? Demek ki hani şeyde de Almanya'da bir araba geliyor. Araba araç yapıyor. Ne bir tane, ne bir tane, hepsi tersten geliyor.
Ülke, yani Yunanların arkasına sarkacak bizim süvari komutanlığımız, süvari birliklerimiz Fahrettin Altay komutanlığında ve Yunanların arkasına gece yürüyüşleriyle gaye biz taarruza kalkacağız. Atatürk'ün kafasında yirmi altı Ağustos var ama e, bunu mümkün olduğu kadar gizli saklıyor. Ankara'daki gazetelere başka başka haberler uyduruyor. Hatta yirmi altı Ağustos'tan birkaç gün önce Akşehir'de Atatürk bir e, toplantı gibi, ziyafet gibi bir şey verecek diye haber gazetelerden çıkıyor. Oysa bu Akşehir'den gece geceleri yürüyorlar, Kocatepe'ye geliyor. Kocatepe'ye geliyor. Kocatepe'de o resimden keşke burada şey yapsaydık ama
Hangisi efendim? Kocatepe.
şu
Çevirelim.
Kurtuluş Savaşı'nın en büyük
Ko- Kocatepe. Ko- Kocatepe resmini alalım.
Hayır, hayır. Cemal Bey'in sunumunda Kocatepe resmini alalım. Kapatmasaydık tamam. Evet, evet.
Evet, Kocatepe resimde.
Buyurun.
Bütün dünyanın hiç haberi yok böyle bir taarruza kalkılacağından. Zaten kumandanlık, komutanlık budur. yirmi altı Ağustos Kocatepe'ye çıkar. Sabaha karşı üçte dörtte taarruza başlar. Yunanlı şaşırır, afallar derler Anadolu'da, afallamak bir şey yapmaz. Şaşırır. O ilk hamlede büyük başarılarla Yunanları zor duruma sıçtık. Ve Fahrettin Altay'ın süvari birlikleri Yunanları arkadan İzmir tarafından sarıp İzmir'den gelen e, Yunan yardımlarına mani oluyorlar. Türk süvarileri. Ve bunları ertesi gün Afyon'a kadar sürdü. yirmi dokuz Ağustos'ta Afyon'a geldik. Ve bütün cephelerde Yunanlar perişan. otuz Ağustos'ta bizim karargahımız Afyon'da gece yarısı saat iki buçuk, üçe doğru cepheden haber gelir. Artık zafer kesinleşti. Haber subayı Atatürk'ün kaldığı karargaha gelir. Gelen telgrafı, gelen haberi Atatürk'e iletmek için İsmet Paşa'ya gider. Atatürk cephede. Yorgun, argın, yatıyor gece geç vakit. İsmet Paşa sevincinden uçuyor. Hemen gidiyor, paşayı kaldırıyor. Zafer müjdesini otuz Ağustos. Artık Yunan'ın toparlanması mümkün değil. Şimdi bize o düşen vazife bu büyük insanları mümkün olduğu kadar gereği gibi tanımak. üç yüz senedir Türklerin susadığı zaferi otuz Ağustos'la Atatürk başlattı.
Atatürk başlattı. Efendim, iki bin yılında Cumhurbaşkanlığı Ahmet Necdet Sezer zamanında Kurtuluş Savaşı ve Atatürk belgeselini çizmek için bir program yapıldı. Bu program tabii çizgilerle, çizilecek resimlerle ifade edilecek. Bendeniz acizane iki bin yılında Kurtuluş Savaşı ve Atatürk belgeselini çizmek için Cumhurbaşkanlığı ressamlığına seçilip İlhan hocamız da bunu gayet iyi bilir. Ve bu resimlerin çoğunu o vesileyle çizdim. Size bir şey anlatabildimse ne mutlu bana. Ve Mustafa Kemal üç yüz senedir kazanamadığımız muharebelerin en önemlisi Kurtuluş Savaşı'nda kazanmış oluyor. Peki, hani insan düşünür ki aynı millet, aynı toprak, aynı kişiler şimdiye kadar kazanamadığı zaferi Gazi Mustafa Kemal Atatürk kazandığına göre bunu yüceliğini takdir etmekte aciziz. Ve bazı <clears throat> kaynaklar bunun öne geçmesini de istemiyorlar. Benim şahsen rahatsızlığım bu. Dünyanın yetiştirdiği en büyük kumandanlardan ve devlet adamlarından. Atamızın ailesi Osmanlılar zamanında, biliyorsunuz Osmanlılar fethettiği ülkelere Türklüğü ve İslamiyet'i en iyi şekilde temsil edecek seçkin aileleri Balkanlara muhacir olarak götürüldü, gönderildi. Muhacir değil de evladı Fatihan diyelim. Ve Atatürk'ün soyu da Konya Karaman'dan Makedonya'ya yerleşmiş. Makedonya'da Kocacık bölgesinde dedeleri, ataları orada yetişti. Kendisi de bin sekiz yüz seksen bir tarihinde Balkanlarda Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi Osmanlı'da bir gümrük memuru. Annesi Zübeyde Hanım seçkin bir ailenin seçkin bir kızı. Bunların evliliğinde Mustafa Kemal Paşa Hazretleri bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğar. Annesi dindar bir kadın. Oğlunun hoca olmasını, din adamı olmasını ister. Babası Ali Rıza Efendi Oğlunun asker olmasını ister. Ailede bir, böyle bir çekişme diyelim de mütereddit bir hal varken babasının düşüncesi ağır basıyor ve bunu askeri okula veriyorlar. Şimdiki ortaokul muadili olan ortaokulu birincilikle bitirir. Oradan sonra Manastır'a liseye gider, askeri lisede. Burayı da birincilikle bitirir ve İstanbul'a Harbiye'ye gelir. Şimdiki Harbiye'deki o tarihi bina Osmanlılar zamanında en büyük askeri okul. Oradan iyi bir dereceyle mezun olur ve orduya intisap eder ama bu öğrenciliğinde Osmanlı'nın vahim bu sonucu bir talebe olarak bunu kuşkulandırır, rahatsız eder. Bir genç bir subay olarak ne yapabilirse onları fazlasıyla yapıp rütbeleri yükseldikçe askeriyedeki zemini de makamı da yükseliyor. Cephe kumandanlığına gidiyor. Malum Çanakkale'de harikalar yaratıyor. Çanakkale bittikten sonra Birinci Cihan Harbi'ni biz Osmanlı ve e, Almanya, Avusturya, Osmanlı, Bulgaristan birlikte bir cephe, İttifak kuvvetleri başka bir cephe. Maalesef Osmanlı, Almanya, Avusturya, Bulgaristan Birinci Cihan Harbi'ni mağlup olarak bitiriyor. Çünkü Osmanlı bir e, zamana uyarak ilmi bir çalışmaları, bir buluşları, sanayide ilerlemeleri hiçbir şeyleri yok. Herkes çocuğunu ya din adamı olacak veya siyasetçi olarak yetiştiriyor. Osmanlı sanayi bakımından sıfır. En ufak bir toplu iğneyi bile dışarıdan ithal ediyoruz. Hiçbir sanayi gücümüz olmadığı için ve müttefiklerimizin de zayıflığından maalesef Cihan Harbi'ni, Birinci Cihan Harbi'ni kapatıyoruz. Zaten padişahlarımız da çok yeteneksiz. Onların da milleti koca Osmanlı İmparatorluğu'nu gerektiği gibi idare edemediği gibi yanlış hareketlerle Osmanlı'nın zayıflığından istifade eden Balkanlar isyan bayrağını çıkarıyor.
Ve bunu da Fransız İhtilali, bin sekiz yüz, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile bütün devletler veya müstemlekeler bir hürriyet peşinde. Ve Balkanlardaki bizim bize bağlı, Osmanlı'ya bağlı olan devletler hepsi yavaş yavaş Osmanlı'ya isyan edip Birinci Balkan Harbi'ni savaşa çıkardılar. Maalesef Birinci Balkan Harbi'nde ordudaki siyasi ikilik dolayısıyla ordu ikiye ayrılmış. Biliyorsunuz Osmanlı'da Yeniçerilikten bu yana orduya Yeniçeri olarak giren bir askerin yeteneğine göre en yüksek rütbeye kadar önü açıktır. Ve bu yetenekli ve kültürsüz yetişen paşalar diyelim, komutanlar arasında ikilik başlıyor. Okuyarak harp okulundan mezun olanlar ile sıradan askerlikten yücelen kimselerin arasında mektepli ve mektepsiz diye ikilik ayrılıyor. Ve ordu ikiye bölünüyor. E, ordu ikiye bölünürse o ordunun güçlülüğü ne olur? Maalesef bu alaylı olan subaylarımız Balkan Harbi'nde harp çıkmadan evvel Balkanlardaki ordumuzun yarısı terhis ediliyor. Ordu çok zayıftı. Ve bunu bulan müstemlekelerimiz Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ baş kaldırıp Balkan Harbi'ni çıkarıyorlar ve maalesef Balkan Harbi'ni kaybediyoruz. Bunun peşinden Birinci Cihan Harbi çıkıyor. Müttefiklerimiz de Birinci Cihan Harbi'nde de yenik düştüğümüz için Osmanlı mağlubiyet masasına oturur. Mondros Mütarekesi dolayısıyla bir mağlup devlet olarak Osmanlı'ya çok ağır şartlar kabul ettiriyorlar. Çünkü padişahımız veya meclisimiz yeteneksiz, bir yerde de çaresiz, harbi kaybetti. Şartnamenin birinci şartı, Birinci Cihan Harbi'nin bin dokuz yüz on dörtte başlayıp on sekizde bitmesinde birinci şartı bütün asker terhis edilecek. Osmanlı'nın elinde hiç asker olmayacak.
Askeri kışlara, kışlalar işgal kuvvetlerine teslim edilecek. Velhasıl ordu olarak bir şey yok. Yalnız on on beş bin kişilik bir jandarma kolluk kuvveti var. İşgal kuvvetlerinin şartnamesinde Anadolu'nun istedikleri yerinde işgal yapabilirler şartını da Osmanlı'ya kabul ettiriyorlar. Mustafa Kemal ne yapsın? Yaptı. Çok şeyler yaptı. Ümidini kesmedi. Dışarıda çizdiğim resimlerden bir tanesi en baştaki bir Osmanlı paşası. Başında kalpak. Burada arkadaşına bu resmi hediye eder. Der ki ümidimizi kesmeyeceğiz. Sonuna kadar dayanacağız. Zafer bizimdir. Ve Kurtuluş Savaşı'nın düşüncelerinin peydahlandığı anlarda Anadolu'da ben Karadenizliyim, Trabzonluyum. Babalarım, dedelerimin anlattığına göre Rum ve Ermeniler Osmanlı Devleti'ne karşı geldiler ve kendileri bir müstakil Ermenistan veya Pontus Rum devleti kurmak için ellerinden geleni yaparlar. Bunlara mani olamıyor çünkü işgal kuvvetleri ne onlar kendilerini böyle bir hakka sahip diye şey yapıyorlar. Padişahımız da çok zayıf. Fakat halk bunu kabul etmiyor. Efendim ben bin dokuz yüz otuz sekizde ilkokula başladım. O tarihlerde Karadeniz'de bütün Kurtuluş Savaşı kahramanlarının büyük bir kısmı hayatta kırk kırk beş elli yaşlarında. Hep bunların sohbetlerinde bulundum ve bu olayları yaşayanlardan dinledim. Ve Karadeniz'de Rum ve Ermeniler yeni bir devlet kurup Osmanlı'dan ayrılma faaliyetlerinde halka çok zulmettiler, öldürdüler, astılar, kestiler, yerlerini gasp ettiler. Buna karşı biz Türkler de boş durmadık. Biz de çeteciler kurduk ve bu çetecilerimiz onlardan ağır bastı. Rum ve Ermeni çetecilerini çoğunu yok etti. Mukabil yaptıkları şiddetleri bizimkiler de onlara karşı şey yapınca işgal kuvvetlerine şikayet ederler Karadeniz'deki Rum ve Ermeni temsilcileri. Saptırırlar olayı. Biz Türkleri bizi asıyor, kesiyor, öldürüyor.
İşgal kuvvetleri komutanları Padişah Vahdettin'e baskı yapar. Eğer oradaki Karadeniz'deki çetecilerinizi faaliyetlerinden vazgeçirtmezseniz gider orayı da istila ederiz. Biliyorsunuz Mondros Mütarekesi'nde İzmir'i Yunanlar istila etti. Akdeniz'i İtalyanlar, Güneydoğu'yu Fransızlar, Trakya karışık hepsi Yunanlar. Bize bir tek çok ufak bir bölge kalıyor. Gider orayı da istila ederiz deyince padişahın eşekleri tutuşur. Der ki meclisi toplar Vahdettin, bizim Karadeniz'deki çetecileri durduracak, onlara talimat verecek bir kumandan gönderelim. Ama bu kumandan kim olacak? Yani oradaki çetecilerin dinleyebileceği, boyun eğeceği kim olabilir? Beş tane paşa namzeti verirler Vahdettin'e. Vahdettin de bunlardan Mustafa Kemal'i seçer. Ve Mustafa Kemal'i seçer ve onu Karadeniz'e Türk ve Rum Ermenilerine karşı faaliyet gösteren Türk çetecilerini bu faaliyetlerden men ettirecek. Padişah alır karşısında Mustafa Kemal'i. Paşam der, bizi sen kurtaracaksın. Şimdi bugün bizi sen kurtaracaksın başka türlü telafi ediliyor. Karadeniz'e gideceksin. Oradaki çetecileri, Türk çetecileri başta Topal Osman Ağa olmak üzere faaliyetlerinden vazgeçeceksin ve işgal kuvvetleri bizi rahat bırakacak. Yoksa orayı da istila edecekler. Mustafa Kemal'i Bandırma vapuruyla Samsun'a gönderirler on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda. Fakat böyle bir geminin, böyle büyük bir kumandanın Anadolu'ya gidişini işgal kuvvetleri biraz manidar bulur. Mustafa Kemal on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuruyla Karadeniz'e açıldığında onu batırmak için işgal kuvvetleri bir ufak bir harp gemisi gönderir. Mustafa Kemal bunun yani Samsun'a rahat gidemeyeceğini, illaki bu işi fark edenlerin bize mani olacağını bilerek kaptana der ki, sahilden git. Herhangi bir hücuma uğrarsak baştan kıralım.
E, Anadolu toprağına girelim. Ben oradan Anadolu'ya çıkar, kafasındaki şeyleri şey yapar. Ve bu şekilde peşinde giden vapur rotayla gidiyor. Gemilerin bir rotası vardır. Yani şu rotadan, yani denizin her tarafından, o rotadan. Tabii o rotaya giden Fransız veya İngiliz, artık hangisinin işgal kuvvetlerinin harp gemisi Bandırma'yı bulamaz. Mustafa Kemal Samsun'a ayak basar. Samsun'a ayak basar ki Samsun'da iki yüz civarında İngiliz ve Yunan asker ve subayı var. Mustafa Kemal'in kafasında milleti bilinçlendirmek için bir ortam lazım ama burada o ortamı göremez. Çetecileri toplar, onlara talimat verir. Çünkü çok büyük bir e, yetkiyle gönderiliyor. Padişahın temsilcisi olarak Mustafa Kemal'e herkes uyacak. Çeteciler der ki, paşam biz faaliyetlerimize son verelim ama eğer Rum ve Ermeni çetecileri faaliyetlerine son vermezlerse biz yine bu işe başlarız, yaparız. Aynı durumu padişaha bildirirler. Padişah bakar ki çetecileri durduracak bir emre uymayacak çeteciler. Mustafa Kemal'e geri dön, İstanbul'a dön. İstanbul'a dön diye talimat verirler. O artık Anadolu'ya çıkmış, kafasındaki şeyi uygulayacak. Ben Anadolu'ya çıktıktan sonra bir daha İstanbul'a döner mi? Oradan Havza'ya gidiyor. Samsun'da barınamıyor. Çünkü o yabancıların subayları ve faaliyetleri dolayısıyla düşüncelerini halka, yani bilinçlendirecek, halkı bilinçlendirecek. Biliyor ki bu Türk milleti bilinçli olarak her türlü zorluğu yener. Samsun'dan Havza'ya gider. Havza'da, Havza Samsun Kongresi'ni toplar ve halkı uyaklandırır. Biz bizi kurtaracağız. Ya istiklal ya. Oradan başarılı bir kongreden sonra Amasya'ya gider. Amasya halkını da bilinçlendirir. Oradan Erzurum'a gider. Erzurum'dakileri de bilinçlendirir. Artık büyük bir topyekün mücadele şeyine inanır. Artık bu millet her şeyi yapar. Oradan Sivas'a gelir, artık kararını verir. Halk da peşinde. Oradan Ankara'ya gelir. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda.
Atatürk bu kongrelerdeki toplantılarında milletin, bu milleti bilinçlendirirsek her türlü zorluğu yener ve mücadeleyi kazanır. Kazanır da asker yok. Askerin çoğu terhis edilmiş. Hani Mondros Mütarekesi dolayısıyla kabul ettiğimiz bir mütareke şartı var. Askerin tamamını terhis ettiler. Benim rahmetli babam da o terhis olanlardan idi. Asker yok ama azim var. Toplayabildikleri çok az bir askerle Ankara'da İkinci Büyük Millet Meclisi'ni kurar ve hayalindeki devletin temelini yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nde temelini atar. Tabi Yunanlar bütün batılı devletlerin, başta İngilizlerin desteğiyle İzmir'den karaya çıkar, Anadolu'yu yaka yıka, çoluk çocuk, kadın, ihtiyar, hiçbir şey demeden parçalayarak Anadolu'nun içine doğru ilerler. Derme çatma küçücük bir birliklerimizle birinci İnönü'de Yunanları durdururuz. Çünkü Yunanların arkasında kuvvetli bir Avrupa Birliği var. Mükemmel silahları var, askerleri var, her şeyi var. Bizde doğru düz bir şey yok. Bir tek imanımız var, inancımız var. Birinci İnönü'de bunları durdururuz. Yunanlar tekrar geri çekilip toparlanırlar. O zamana kadar biz de boş durmadık ama yeteri kadar yine de askerimiz yok. Büyük bir zaferi kazanacak külliyetli bir askerimiz ve silahımız da yok. İkinci İnönü'de yine Yunan'ı doldururlar. Artık Atatürk'ün hayalindeki Kurtuluş Savaşı başlamış oldu. Ya istiklal ya. Ve kazanacağımızdan da çok en büyük güvenci bu milletle ben her şeyi yaparım.
Tabii Yunanlar ikinci İnönü'nde de mağlup olunca Avrupa'dan bunlara daha güçlü bir silah, cephane, uçak. Birinci Cihan Harbi'nde Vecihi Hürkuş, genç bir Türk hava subayı, subay değil de Türk havacısı diyelim. Bizim onun iki tane derme çatma uçağımız varken Yunanların, Avrupalıların desteğiyle otuzdan fazla daha modern uçakları var. Ve bir azimle daha da İslam devletlerinden, Müslüman devletlerinden gelen yardımlarla orada Rusya'da ihtilal başlar, komünizm ihtilali. Çarlık yıkılır. Lenin Anadolu'daki işgal kuvvetlerini geri çeker bir politik olarak. Hani biz başka devletlerde gözümüz yok. Anadolu'daki çoğu Karadenizliydi. Bunları geri çeker ve Türkleri Mustafa Kemal'e Türkler vasıtası, yani İslam devletlerinin çoğu Rusların e, müstemlekesi olduğu için bu İslam devletleri Mustafa Kemal'e yardım ederler. E bu yardımda biz yardıma çok ihtiyacımız var. Hem silah olarak hem para olarak az da olsa.